Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Unicornumuza yapmaya devam ediyoruz. Unicornumuzun bugün kulaklarını öreceğiz. Kulaklarını örmek için 4 tane bu şekilde parça öreceğiz arkadaşlar. 1 sıkılaştırdım. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. 13 sık iğne zincir çektim arkadaşlar. Zincirimin ikincisinden başlayarak 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 sık iğne elde ettim arkadaşlar. Şimdi bir zincir çekiyorum. Dönüyorum. 1 2 3 4 5 sık iğne ördüm. Bir tane atlıyorum arkadaşlar. 1 2 3 4 4 5 ve ördüm. Geri dönüyorum. Zincirimi çektim. Döndüm. Şimdi 11 sık iğne olarak düz bir şekilde örelim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ve 11. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum arkadaşlar.
1 2 3 4 sık iğne yaptım. Bir tane atlıyorum. 1 2 3 4 5 6. Bir zincir çektim, döndüm arkadaşlar. 10 sık iğne olarak örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ve 10 sık iğne ördük. Şimdi 4 sık iğne örüyorum. 1 2 3 ve 4 sık iğne ördüm. Bir tane atlıyorum. 1 2 3 4 5. Zincirimi çektim ve döndüm. 9 sık iğne olarak örüyoruz. 1 2 3 4 5 6 7 8 ve 9. Zincirimi çektim, döndüm arkadaşlar. Şimdi 1 2 3 sık iğne ördüm. Bir sık iğne atladım. 2 3 4 ve 5. Bir sık iğne örüyorum. <clears throat> Şimdi burada şu baştaki sık iğneme batmadan atladım. 1 2 3 4 5. Şimdi burada son iki tanem kaldı. Buna değil, buna atlıyorum. Eksiltmiş oldum. Zincirimi çektim, döndüm.
Şimdi yine arkadaşlar baştakini atlıyorum. 1 2 3 ördüm. Yine bunu atlıyorum. Sondaki sık iğneme battım. Zincirimi çektim, döndüm. Baştakini yine atlıyorum. Buradakini yine atladım. Ve iki tane sık iğnem kalmış oldu eksilttiğim için. Burada kesiyoruz. İpimizi buradaki başlangıçtaki zincir yaptığımız en baştaki sık iğneme bir iki tane sık iğne yaptım. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ve 12 sık iğne yaptım. Kenarına tepeye geldim arkadaşlar. Bu tepedeki iki tane sık iğneme 1 2, hemen yanındakine de 1 2, yani iki ilmeğe çift batmış oldum ve devam ediyorum. Kenarlarına batarak iniyoruz arkadaşlar. Bu kenar sayısı 38 sık iğne olmuş olacak arkadaşlar. Bu köşeye bir iki tane batıyorum.
6 ile birlikte toplamda hepsi 38 sık iğne olmuş oluyor arkadaşlar. Son sık iğneme de battım. Burada ipimi koparmadan ikinci parçamı alıyorum. İkinci parçamın düz önü burası. Bunu çeviriyorum. Kulağımın arkasına koydum. Bunu arka kulağımın sık iğnemden battım. Bu şekilde birleştiriyorum. Bir arka parçamdan bir ön parçamın sık iğnesi ile birlikte birleştiriyorum arkadaşlar. Sık iğne yapıyorum. Normal sık iğne şeklinde iki parçayı birbirine birleştirmiş oluyorum. Bu son köşelerime çift batıyorum arkadaşlar. Dönüşlerin kıvrılmaması için.
Bu şekilde son sık iğneme geldim arkadaşlar. Şöyle bir görüntüsü oldu. Bunu şimdi ikiye katlıyorum. Şu şekilde döndürdüm. Ve buradaki ilk sık iğnemle birlikte yine birleştirir gibi bu alttaki sık iğnelerle birlikte birleştiriyorum arkadaşlar. Evet. Bu şekilde dikmek için ip bırakalım. Kulaklarımızı tamamlamış olduk arkadaşlar. Kolaylıklar diliyorum. Abone olup beğeni yapıp yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Kolay gelsin.